Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir slime testiyle karşınızdayız. Evet, slime testi için malzemelerimiz basit. Bir adet beyaz tutkal, Dalin şampuan, bebek şampuanı diye de geçiyor. Ve tuz. Evet, başlayalım. Ay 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 ay. Oo. Malzemelerimizi hemen yok ettik ya. Bob bir şey patladı. Neyse, kabıma böyle minik bir kaba test yapacağım. Çünkü slime testimiz başarılı olmazsa şey olsun diye. Çok malzeme harcamayayım diye. Öncelikle Dalin'imizi yanımıza alalım. Şu kabı şöyle yukarı. Dalin'in boynu getirip sıkalım. Yoksa Dalin'den çok hemen. Hadi bakalım. Sık sık sık. Ay. Bu arada siz arkadaşlar daha önce yaptığım slime testleri başarısızlıkla şey oldu. Bu başarısızlık mı olacak bilmiyorum. Oo, bayağı. Tamam. İçindeki miktar şöyle bir şey arkadaşlar. Sonra içine bir miktar tuz ekliyorum. Tuz arkadaşlar ekranı şu kadarını kaplayacak şekilde olabilir. Ve son malzememiz tutkalı eklemeden önce bu iki malzemeyi karıştırıyoruz. Aa, kaşığı getirmeyi unutmuşum. O zaman 1, 2, 3 diyelim ve kaşığımızı çağıralım. 1, 2, 3, 3. Ay. İşte kaşığımız burada arkadaşlar. Karıştıralım. Kıvamı zaten arkadaşlar çok gelmedi gördüğünüz gibi. Normal Dalin kıvamı. Ama birazcık karıştıralım. Tam tamına 1 dakika boyunca karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, 1 dakikanın sonuna geldik. Yani şöyle hafif köpüklü bir kıvam oluştu. Şimdi tutkalımızı ekleyeceğiz. Tutkalımızın ucunu açalım. Ve dökelim. Tutkalı arkadaşlar belli bir miktar dökün. Yoksa kıvamı tam tutmaz. Bunu kenara koyalım. Şu kadar falan döktüm arkadaşlar ve karıştırıyorum. Tutkal gelince sanki azıcık kıvama geldi.
Ve karıştıralım arkadaşlar. Yine bunu bu sefer arkadaşlar 3 dakika karıştırabiliriz. Evet, 3 dakikanın sonuna geldik. Ve şimdi arkadaşlar bunu buzluğa kaldırıyoruz. Arkadaşlar tam tamına 3 gün yani. 3 gün ya da 1 gün tam o aralar. 1 gün olmazsa 2 gün, 2 gün olmazsa 3 gün bekleteceğim arkadaşlar. Ve şimdi dolaba girelim. 3 gün sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. 3 gün sonunda hepiniz kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Slime'ımıza bakacağız. Acaba olmuş mu? Bakalım. Kaşığımızı şöyle kenara çıkartalım. Oo, kıvamı harika duruyor. Şimdi bunu toplayalım ve çıkartalım. Oh, mini bir slime'ım oldu. Başarılı olan bir slime testi. Evde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bir tutkal biraz şey bir malzeme. Diğerlerini büyük ihtimal evinizde bolca bulabilirsiniz. Özellikle tuzu. Yani evinizde çocuk biri yoksa zaten Dalin yoktur da. Yine sırf tariflerim için istiyorsanız Dalin alabilirsiniz. Ben çoğu tarifimde Dalin kullanıyorum arkadaşlar. Bu harika oldu bu arada. Çoğu tarifimde Dalin kullanıyorum ve acayip işe yarıyor. Kabına geri koyalım seni. Hadi bakalım. Arkadaşlar tek sorunu var. Hafif elinde parçacıklar kalıyor. Onun dışında sorun yok. Bence gayet harika bir slime testi oldu. Eğer bugünkü videomuzu veya slime'ımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok değerlidir arkadaşlar. Bu arada video bitmeden hazırda söyleyeyim. Benim bir arkadaşım var. Abone sayımı geçti. Kanalıma abone olun ki onu geçeyim. Olur mu? Görüşmek üzere. Bye bye. Evet arkadaşlar, video dur bir dakika kapanmadı.